Arkadaşlar, bugünkü videomuzda kombi petek temizliği yapıyoruz. Göründüğü gibi kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi unutmayın. Bize destek verdiğiniz için teşekkür ederiz. Kamak makine beslemiş olduğumuz vaziyette Demirdöküm nitromix kombi petek temizliği yapıyoruz. Kombi bakımı ve petek temizliği.
Evet, biraz da yansıtayım.
Kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi unutmayın. Bize destek verdiğiniz için teşekkür ederiz. Değerli arkadaşlar, görüyorsunuz ne kadar kirli su geldiğini. Petekler bayağı kirlenmiş. En azından iki yılda bir temizlik yapılması lazım. Tam beş yıldır temizlik yapılmıyor. Çok fazla kirlenmiş. Bizi takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın.